Merhaba fotoğraf dostları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bir süredir ilgimi çeken ve merak ettiğim bir filtre türü, yani Black Mist filtre elime geçti. Bugün özellikle Haida firması tarafından gönderilen bu filtreyi ama beraberinde Fujifilm X yüz serisine özel üretilmiş birkaç parçayı daha sizlerle birlikte değerlendirmek istiyorum. İlginizi çekiyorsa hadi buyurun. Analog fotoğrafçılıktan dijitale geçiş bize birçok kazanımlar sundu. Daha yüksek çözünürlük, geniş dinamik aralık, anında görüntüleme imkanı ve sonradan fotoğrafı rahatça düzenleme esnekliği. Ancak bu geçişin beraberinde getirdiği bazı kayıplar da var. Analog filmin doğal gren yapısı, kimyasal süreçlerin fotoğrafa kattığı organik his ve o kendine özgü yumuşaklık maalesef ki dijital sensörlerin sunduğu keskin ve pürüzsüz detaylarla yer değiştirdi. Dijital çağda görüntüler giderek daha keskin, daha detaylı hale geldi. Modern lensler ve yüksek megapikselli sensörler en küçük ayrıntıları bile yakalayarak fotoğrafların her noktasını kusursuz bir netlik içinde sunmaya başladı. İlk zamanlarda bu çok hoşumuza gitmişti. Ancak zamanla bu keskinlik artışının bazen fotoğrafın ruhunu zedelediğini fark eder olduk. Çünkü insan gözü her zaman ultra keskin ve en ince detaylara odaklanmaz. Atmosfer, duygu ve derinlik gibi unsurlar çoğu zaman daha etkileyici bir görsellik sunar. Analog fotoğrafçılıkta buna alışmıştık. Dijitale geçince bu büyü uçup gidiverdi. Bu yüzden bugün her ortamda onlarca preset, plugin, dijital filtre var. Bunların tamamı o dijital ve organik olmayan görüntüyü daha analog ve organik şekle çevirmeyi vaat ediyor. Birçok fotoğrafçı dostumuz ve fotoğraf izleyen tarafından bu dijital görünümden analog görünüme geri dönüşüm işlemi ilgi görüyor. İşte şu elimde tuttuğum Black Mist filtre tam da bu noktada devreye giriyor. Analog fotoğraftaki o hafif yumuşaklığı, ışığın sahneye yayılma biçimindeki doğallığı ve cilt tonlarının daha pürüzsüz algılanmasını yeniden sağlamak için kullanılıyor. Modern dijital görüntülerin fazla keskin ve detaylı görünümünü dengeleyerek daha sinematik, daha organik bir görüntü yaratıyor. Ben bu cümleleri kurarken bir yandan da sizlere örnek fotoğraflar göstermeye çalışıyorum. Bu fotoğraflarda sol tarafta filtresiz halini ve sağ tarafta ise filtre kullanımı sonrası oluşan görüntüyü izleyebiliyorsunuz. Bu örneklerde doğrudan ışık kaynağı olan bölgelerin değişimine, Kontrast değişimine, portrelerde cilt üzerindeki değişimlere ve fotoğrafın genel görünümündeki değişimlere dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu sonuçlardan da anlaşılacağı üzere Black Mist filtre fotoğraflarımıza ve videolarımıza yumuşak, sinematik bir hava katmak için kullanılan özel bir filtre. Bu filtre özellikle yüksek kontrastlı sahnelerde ışık kaynaklarının etrafında hafif bir parıltı oluşturarak daha yumuşak ve estetik bir görüntü sağlıyor. Bu tip filtrelerde yoğunluk seviyesini ifade etmek için bir bölü sekiz, bir bölü dört, bir bölü iki veya bir gibi bir sayı kullanılır. Sayı büyüdükçe filtrenin etkisi de güçlenir. Benim elimde sadece bir bölü dört olduğu için diğerlerinin etkisini size ancak internetten bulduğum bu fotoğraflarda gösterebiliyorum. Bu filtreyi size Fujifilm X yüz serisinin tanınmış kameralarından birisi olan X yüz V üzerinde gösterdim. Ancak bildiğiniz gibi X yüz serisi tasarım olarak çıktığı ilk günden son elemanı X yüz altı çıkana kadar filtre çapını hiç değiştirmedi. Bu da demek oluyor ki elinizde X yüz serisinden hangi kamera olursa olsun bu Haida Nano Pro Mist Black filtreyi alıp kullanabilir. Böylece fotoğraflarınıza ve videolarınıza daha sinematik, daha organik, daha analog bir görünüm katabilirsiniz. Diğer taraftan eğer X yüz serisi kullanıcısıysanız bilirsiniz ki kameranın önüne filtre takmak için öncelikle şu parçayı sökersiniz. Daha sonra buraya bir ara parça takıp sonra istediğiniz filtreyi takabilirsiniz. Haida'nın bugün gösterdiğim filtrelerinde, örneğin az önce taktığım gibi Black Mist filtrede ara parçaya ihtiyaç duymaksızın filtreyi takabiliyorsunuz. Başkaca bir filtre kullanmıyorsanız lensinizin önüne bir koruyucu filtre takmanız her zaman önerilir. Bu anlamda gelen ışığı ve fotoğraftaki renkleri etkilemeyen yine Haida'nın Nano Pro Clear filtresini kullanabilirsiniz. Bu filtrenin görüntüye hiçbir olumlu, olumsuz etki yapmadığını, sadece lensinizi korumak için takıldığını bilmeniz gerek. Diğer taraftan X yüz serisi kameraların suya, neme, toza karşı en hassas bölgeleri de burası. Böyle bir filtre takarak da ilave bir koruma sağlamış oluyorsunuz. Bazen güneş ışınlarının lense giriş açısı görüntüde istenmeyen lens parlamalarına yol açabiliyor. Ben çok kullanmayı sevmem ama bu pakette şöyle şık bir lens hood, gölgelik de geliyor. Çok basit bir şekilde filtrenin önüne takılıyor ve kameranın ayrıca şık bir görüntüsü de ortaya çıkıyor.
Bana inceleme için gelen son parça ise bir el tutamağı. L-Braket diye adlandırılan doksan gramlık bu parçayı kameranın altına yerleştiriyorsunuz. Tripod bağlantı vida yuvasına bu civatayı takıyorsunuz. Bu noktada şu köşede kuvvetli mıknatısla tutturulmuş bozuk para büyüklüğünde bir metal parça var. Bunu alıp buradan civatayı sıkıştırmakta kullanabiliyorsunuz. Sonra da yerine yerleştiriyorsunuz. Pil yuvası ve S D karta buradan rahatça ulaşabiliyorsunuz. Bu parça sayesinde tripod bağlantı parçasına ihtiyaç duymadan kameramızı arka switch bağlantı tipindeki tripod üzerine takıp çıkarabiliyoruz. Ancak asıl fonksiyonu burada gördüğümüz gibi el tutamağını daha iri hale getirmek. Böylece rahatça kavramayı, taşımayı kolaylaştırmak. Bu anlamda işini de iyi yapıyor. Koyu kahve ahşap rengiyle de şık bir görüntü veriyor. Evet fotoğraf dostları, fotoğraflarınızda, videolarınızda daha organik, daha soft, sinematik bir görüntü elde etmek istiyorsanız Black Mist filtreyi kullanabilirsiniz. Eğer siz de benim gibi X yüz serisi bir kameraya sahipseniz Haida marka bir bölü dört Black Mist, Clear filtre ve Lens Hood'dan oluşan bu seti ve ilave olarak L braketi tercih edebilirsiniz. Özellikle Black Mist filtreyi ben bundan sonra kameramın önünden hiç ayıracağımı zannetmiyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın diyor. Beğenerek, abone olarak, yorum yaparak, katıl ve süper teşekkür butonlarını kullanarak destek vermenizi beklediğimi belirtmek istiyorum. Kalın sağlıcakla.